Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kütibe aleykumul qitalu ve huve kurhun leküm. Ve asa en tekrahu şeyen ve huve hayrun leküm. Ve asa en tuhibbu şeyen ve huve şerrun leküm. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Sure Bakara ayet 216. Ayet savaş emrinin Müslümanlarca değerlendirmesine bir cevap. Allah savaş emri verir. Müslümanların hoşuna gitmez. Ama Allah der ki, sizin hoşunuza gitmeyen umulur ki sizin için hayır olur. Ve sizin sevdiğiniz şeyler de sizin aleyhinize olur, size şer olur. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Allah bilir, siz bilmezsiniz. 13 yıl Mekke'de bir savaş emri gelmemişti. Şimdi Müslümanlar Medine'de bir yurt oluşturdular kendilerine. Ama kafir dünya Müslümanları Medine'de de rahat bırakmıyorlar. Ve Allah buna karşılık kendi desteğinde Müslümanları savaşa sevk eder. Müslümanların hoşuna gitmez bu savaş emri. Ama Allah bu savaş emrinin onların hayrına olduğunu ifade eder. Müslümanların istek ve arzuları ya da hoşlarına giden durumlar ise Müslümanlar için şer olacaktır der Allah. Çünkü Allah her şeyi bilir. Allah her şeyi bilir. Gökleri ve yeri yaratmadan önce yazdığı kaderde bütün insanların karşılaşacağı ortamlar onun bilgisinde ve o bilmez bir konumda değildir. Onun bilmediği bir şey yoktur ve her şeyi en iyi bilendir ve yaratan da odur. O zaman şimdi siz hoşlanmadınız bu emirden ama bu emri uygulayın, bu sizin için hayırdır der Rabbimiz Teala Muhammed Aleyhisselam'a ve Müslümanlara. Sure Bakara ayet 217. Yes'elûneke ani'ş-şehril haram kitalin fi. Bu sefer Müslümanlar savaşa girdiler.
küçük küçük birlikler halinde Mekkelilere ve diğer toplumlara savaş açtılar. Bu arada da şüpheli bir günde bir ölüm olayı gerçekleşti. Müslümanlar haram ay değildir diye bir birlik halinde Mekkelilere saldırdılar ve onlardan birini öldürdüler. Mekkeliler ise bugün haram aydandır diyerek Peygamber Aleyhisselam ve Müslümanları suçladılar. Dediler ki siz hem Allah'ın yasalarına dikkat ediyoruz dersiniz, hem de haram aylara dikkat etmiyorsunuz. Bu neyin nesi? Rabbimiz Teala değerlendirdi bu olayı. Sana haram aylardan sorarlar. O aylarda savaş nedir diye. Kul de ki kitalun fihi kebir. Haram aylarda savaş büyük bir şey. Allah'ın yasakladığı bir durum. Ama ve saddun an sebilillah ve küfrun bihi vel mescidil haram ve ihracu ehlihi, İnsanları Allah yolundan uzaklaştırmak, insanların Müslüman olmasına engel olmak ve saddun an sebilillah, Müslüman olanları kafir olmaya tekrar zorlamak, Allah'ı inkar ve Mescid-i Haram'dan insanları çıkarmak, Mescid-i Haram'da Allah'a kulluk etmelerine engel olmak ve ora ahalisini, Mescid-i Haram halkını, Mekkelileri Müslüman oldular diye Mekke'den çıkarmak ise ekberu indallah, Allah katında çok daha büyük bir şey. Evet, bu Müslümanlar haram aylarda bir insanı öldürmüşse bu bir önemli bir olay ama Mekkelilerin, Mekke kafirlerinin, müşriklerinin insanları Allah yolundan uzaklaştırma çabası, Müslümanları kafir yapma çabası, Müslüman olanlara hayat hakkı tanımaması, Müslüman olanları yurtlarından çıkarmaları ve Allah'ı, peygamberi inkar etmeleri ise çok daha önemlidir. Ve Allah katında çok daha büyük bir şeydir. O zaman günah, haram aylarda savaş bir günahsa ötekinin kıyaslanmayacak derecede büyük günah olduğu kesin. Vel fitnetu ekberu minel katil. Fitne, yani insanların İslam olmasına, Müslümanca yaşamasına engel bir ortam, ekberu minel katil, savaştan çok daha büyüktür.
Önemli olan bu dünyanın Müslümanca yaşanır bir halde tutulmasıdır. Allah kullarına özgürlük vermiştir. Dileyen istediği gibi yaşayabilir. Allah özgürlük verecek ama Allah'ın kulları Allah'ın mülkünde insanlara özgürlük vermeyecek. Bu bir fitnedir. Yani fitne, Müslüman olmak isteyenlerin rahat bir ortamda Müslüman olabilmelerine engel olan her durum. Müslüman olanların Müslümanlıktan uzaklaştırılma çabası, Müslüman olmak isteyenlerin İslam'a girmesine engel olma çabaları fitnenin değişik boyutlarıdır. Bu çok daha büyüktür. Hem de dikkat edin ey Müslümanlar, bir adam öldürdük diye, haram aylarda bu olayı yaşadık diye siz gerçekten suçlandınız ama onların savaş felsefesine dikkat edin. Onlar size karşı çok daha acımasızlar. وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ حَتَّى يَرُدُّوكُمْ عَنْ دِينِكُمْ اِنْ اسْتَطَاعُوا. Eğer güçleri yeterse bu kafirler ve bu müşrikler sizi dininizden döndürünceye kadar savaşa, sizinle savaşa devam ederler. Yeryüzünde tek Müslüman kalmayıncaya kadar savaşımız devam eder derler. Siz ise yeryüzünde fitneyi kaldırmak, insanlara özgür bir ortam yaşatmak, hak neyse, Allah nasıl istiyorsa öylece bir hayat yaşatmak için çabalıyorsunuz. Onlar ise yeryüzünde tek Müslüman kalmaması adına, yeryüzünde tek Müslüman kalmayıncaya kadar bir savaşı hedeflemişler. Onların hedefleri çok daha korkunçtur. Ve siz insanlar nasıl inanırlarsa öylece yaşamalarına müsait bir ortam hazırlayacaksınız. Rabbinizin sizden istediği bu. Onlar ise kendilerinin istediği bir hayat tarzına insanlar boyun eğinceye kadar bütün insanlarla savaşı hedeflemişler. Unutmayın. Ve men yertedit minkum an dinihi, kim sizden dininden dönerse, İslam'dan dönerse, feyemut ve huve kafirun, Ya Rabbi sen bizi koru. Kafir olarak ölürse feulaike habitat a'maluhum fid dünya vel ahire. Dünyada da ahirette de ameli boşa gitti ve ulaike ashabun nar, o cehennem ashabıdır, hum fiha halidun, ebediyen orada kalacaktır. Yani daha önce yapmış olduğu güzellikler ya da kafir iken yapmış olduğu güzel ameller ona bir fayda vermeyecek.
Ama Sure Bakara ayet 218. İnnellezîne âmenû, iman edenler, Allah ve Resulüne inananlar, Allah ve Resulünün istediği şekilde. Vellezîne hâcerû, hicret edenler, Allah rızası için yurtlarını terk edenler, Müslüman kalma çabasıyla her şeylerinden uzaklaşanlar, fedakar olanlar, ve cahedû fî sebilillah, Allah yolunda cihad edenler, Allah yolunda Müslümanca kalma çabası gayreti içinde olanlar, ulaike yercûne rahmetallah, işte onlar Allah'ın rahmetini umarlar. Vallahu gafurun rahim, Allah gafurdur, rahimdir. Bağışlayandır, merhamet edendir. Bu alemde kazananlar iman, hicret ve cihat sahipleridir. Hayatı Allah için yaşama gayreti içinde olanlar, Allah'ın razı olmadığı bir hayatı terk edenler, Allah yolunda fedakarlık yapanlar, Allah ve Resulünün istediği şekilde inananlar. Sure Bakara ayet 219. Yes'elûneke anil hamri vel meysir. Sana içki ve kumardan sorarlar. İçki ile ilgili ilk ayet Nahl suresinde gelmişti. İnşallah zamanı gelince okuruz. Ve sonra bu ayet-i kerime geldi. Sordular Müslümanlar, ya Resulallah ne yapacağız? Bu içki ve kumar devam edecek mi? Serbest miyiz vesaire. Allah cevap verdi. Kul fihima ismun kebirun. İçki ve kumarda gerçekten büyük günah var. Ama ve menafi'u linnas, insanlar için faydası da var içkinin ve kumarın. Ve ismuhuma ekberu min nef'ihima. İçki ve kumarın günahı faydasından, yani zararı faydasından daha büyük. Günah faydadan, evet biraz fayda olabilir. Yani ne fayda olur? İçki içtiği zaman adam kendince sıkıntıdan kurtulduğunu zannedebilir. Ya da kumarda kazanabilir de. Kaybetme ihtimali olmakla birlikte. Bu bir menfaattir ama günahı çok daha büyük. Bu ayetle birlikte Müslümanlar biraz uzaklaştılar içki ve kumardan. Ama kesin bir yasak emri gelmemişti. İleride hem Nisa suresinde ve daha sonra da Maide suresinde ayetler gelecek ve içki ve kumar tamamen terk edilecek. Ve yeselûneke mâzâ yunfikun, ve sana sorarlar ne harcayacaklarına dair. Yani mallarından, mülklerinden nasıl bir harcama yoluna girsinler? De ki kul el af, fazlasını harcasınlar Allah yolunda. Yani kendilerine, eşlerine, hanımlarına, oğullarına, kızlarına, torunlarına, Babalarına, analarına neyse harcasınlar. Kalan ne kadar fazlalık varsa onu da Allah için cennet hedefiyle versinler, dağıtsınlar. Kezalik işte böyle. Allahu Ekber. Rabbimiz Teala bizden çok cömertlik istiyor. Kezalik yubeyyinullahu lekümül ayat. Allah size ayetlerini açıklar. Lealleküm tetefekkerun. Umulur ki teşekkür edesiniz. Umulur ki tefekkür edesiniz. Umulur ki düşünesiniz diye. Ve dünya vel ahire Sure Bakara ayet 220 ve dünya vel ahire. Dünyayı düşünün, ahireti düşünün. Ne yapacağınızı düşünün, hayatı düşünün, ölümü düşünün ve Allah'ın istediği bir hayatı yaşayın, o zaman kazanırsınız. Ve yes'elûneke anil yetâmâ. Tekrar bir soru daha. Bu sefer yetimlerden sana sorarlar. Yetimlerle durum ne olacak? Daha önce yine ayetlerde yetimlerle ilgili bilgi çok gelmişti Müslümanlara. Ve hatta çok sert ayetler de geldi. Onlarla ilginiz çok titiz olsun diye Müslümanlar çekindiler. Şimdi onların mallarından ufacık bir şey alsalar büyük vebal, günah vardı. Bu sefer Rabbim biraz kolaylaştırdı. Dedi ki kul ıslahun lehum hayr. Onlar hakkında sulh düşünmeniz, iyilik düşünmeniz, onlar hakkında hep hayır düşünmeniz sizin içinde, onlar için de hayırdır. Ve in tuhalituhum fe ihvanuhum. Onlarla karışacaksınız şüphesiz. Hatta mallarını da karıştırabilirsiniz. Onlar sizin kardeşleriniz. Ama mallarına ihanet etmeyeceksiniz. Mallarını çarçur etmeyeceksiniz. Diğer ayetlerle ifade edecek olursak, yetime varis olanlar, yetime bakmak zorunda olanlar zenginlerse yetimin malından hiç harcamayacak. Onu güzellikle hatta geliştirecek. Ama fakirse örfe uygun, yine nasıl olsa bu yetimin malı vardır diye de fazla harcamayacak. Vallahu ya'lemul müfside minel muslih. Yani Allah bozgunculuğu da bilir, ıslahı da, barışı da bilir, güzelliği de bilir, hayrı da bilir, şerri de bilir. Sizden hep hayır ister. Velev şaallahu lâneteküm. Allah isteseydi size zorluk çıkarırdı. Yani yetimin malına hiç dokunmayacaksınız. Ona ayrı yemek harcayacaksınız. Yapacaksınız. Kendinize ayrı yemek yapacaksınız. İşte ondan hiçbir şey faydalanmayacaksınız. O sizden faydalanmayacak vesaire. Yani insan fıtratına zor gelen bir emir de verebilirdi. Ama Rabbim işte beraber yiyebilecekler. Hatta yetimin malından karıştırabilecekler de, ortak yemek falan da yapabilecekler. Ama ihanet asla olmayacak yetimin malına. İnnallâhe azizün hakim. Allah azizdir, Allah hakimdir, güç kuvvet sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir ve Allah yasayı böyle koymuş ve böyle bir hayatın içinde nasıl Müslümanca kalınır onu istiyor bizden.
Sure Bakara ayet 221. Yetimlerin en önemli problemi onların evlilik problemidir. Ve işte bundan sonra onlarla ilgili hem evlilik problemine, dolayısıyla evlilik probleminden hareketle bir aile problemlerine de dikkat çekecek Rabbimiz Teala. Hem de 221. ayetten uzun bir ayet grubu 242. ayete kadar konu aile problemleri, evlilik, boşanma etrafında dönüp dolaşacak. Ve la tenkihul müşrikâti hattâ yu'minne. Müslümanlara bir yasak getirilir. Bu yasak müşriklerle evlenmeme yasağıdır. Müslümanlar müşriklerle evlenmeyecekler. Ve le emetun müminetun hayrun min müşriketin ve le acebetküm. Hoşunuza gitse de bir müşrik kadın, onunla evlenmeyeceksiniz. Sizin için mümin bir cariye daha hayırlıdır. Bir tarafta bir cariye var. Yani özgür olmayan bir Müslüman hanım var. Öbür tarafta malıyla, zenginliğiyle, güzelliğiyle müşrik olan bir kadın var. Allah diyor ki siz o cariye ile evlenin. Ve la tunkihul müşrikine hatta yu'minu. Ve yine kızlarınızı da kadınlarınızı da müşrik erkeklere vermeyin. Ve la abdun müminun hayrun min müşrikin ve lev acebeküm. Bir tarafta Müslüman bir köle var, mümin bir köle. Allah'ı ve Resulünü bilir, iman eder. O yolda yaşayan bir köle. Öbür tarafta bir erkek ama Müslüman değil, malı var, güzelliği var, gücü var ve belki kavim kabilesi de güçlü olsun. Siz Müslüman köleyle evlenmeyi, hanımlarını, yani Müslüman hanımları, Müslüman kızları, Müslüman erkeklerle köle bile olsa evlendirmeyi hedefleyin. Çünkü müşrik erkekler ve müşrik kadınlar ulaike yed'une ilen nar. Cehenneme davet ederler. Onların hedefi kendi cehennemlerine sizi de ve neslinizi de ortak etmektir. Vallahu yed'u ilel cenneti vel mağfirati biizni. Allah ise izniyle cennete ve bağışa davet eder. Yani Allah cennete ve kendi bağışına davet eder olduğu gibi Müslüman bir köle, Müslüman bir cariye de Allah adına yaşadığından dolayı o da kendinizi ve neslinizi cennete ve Allah'ın bağışına davet eder. Hedefiniz Allah'ın razı olduğu bir hayat olsun. Ve yubeyyinu ayatihi linnas. Allah böylece insanlara ayetlerini açıklar. Leallehum yetezekkerun. Umulur ki tezekkür ederler diye.
Hatta bu konunun açılımı olarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Müslümanlar arasında bile bir Müslüman hanım şu dört şeyden dolayı nikahlanır der. Ahlakı, dini, güzelliği, asaleti, şanı, şöhreti ve de parası, zenginliği. Sen dindar olanını, ahlaklı olanını seç ki diğerleri zaten peşinden gelir der Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bu konuda. Sure Bakara ayet 222. Ve yeselûneke anil mahid. Sana hayızdan sorarlar. Hayız döneminde hanımlarımızla nasıl ilgimiz olacak diye sorarlar. Müslümanlar Medine'de ve Medine'de Müslümanların dışında Yahudi toplumu var. Yahudilerin daha önce biliyorsunuz ki Tevrat ve Musa bilgisi var. Ve Yahudiler hayızlı dönemlerinde hanımlarıyla asla beraber olmuyorlardı. Hatta aynı odada bile, aynı sofrada bile yemek yemiyorlar ve bulunmuyorlardı. Öbür taraftan Hristiyan dünya ise hayızlı dönemlerinde, kadınların adet dönemlerinde çok rahat bir şekilde hanımlarıyla beraber ilişkide bulunabiliyorlardı. Şimdi Müslümanlar sordular, biz ne yapacağız? Kul de ki, cevap geldi. Huve ezen. Hayızlı dönem kadın için bir eziyettir. Kan onlar için bir sıkıntıdır. Ta'tezilün nisâe fil mahid. Hayızlı dönemlerinde hanımlarınızdan ayrılın. Yani onlarla cinsel ilişkide bulunmayın. Ve lâ takrabuhunne hattâ yethurne. Onlar temizleninceye kadar onlara bu konuda yaklaşmayın. Ya dese beraber oturursunuz, beraber yersiniz, içersiniz, sohbet edersiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Hatta ve hatta göbekleriyle diz kapakları arasının dışında bir Müslüman erkek hanımıyla beraber de olabilir. Yani işte zevk ve eğlence için. Feyda tetahherne, artık temizlendi mi, hayız kanı bitti mi? Fe'tuhunne min haythu emarakumullah. Allah'ın size emrettiği yerden, yani Allah'ın helal kıldığı şekilde onlarla beraber olabilirsiniz. Beraber olursunuz. İnnallaha yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutatahhirin. Allah tevbe edenleri sever, Allah temizlenenleri sever. Olabilir ki bir yanlışlık yaptı. Hayızlı döneminde hanımıyla beraber oldu. Tevbe eder Müslüman ve tekrar Allah'ın rızasını kazanmaya çalışır. Ve tertemiz bir hayat yaşar. Allah ne emretmişse ona göre hareket eder ve Allah işte öyle olanları da sever. Sure Bakara ayet 223. Nisâüküm harthul leküm fe'tû hartheküm ennâ şi'tüm. Yine Yahudi toplumdan etkilenme var Müslümanlarda. Yahudiler diyorlardı ki bir Erkek hanımıyla beraber olacağı zaman hanımı yüzü koyun yatır da o hanımıyla beraber olmasından dolayı bir çocuk dünyaya gelirse o çocuk şaşı olur filan diye kendilerince evham ve hurafeler, vesveseler türetiyorlardı. Allahu Teala dedi ki hanımlarınız sizin için tarlalarınızdır. Tarlalarınıza nasıl varmak isterseniz varın, serbestsiniz. Yani bu konuda diğerlerinin dediği gibi değildir. Bir Müslüman erkek Müslüman hanımıyla helal yoldan olmak üzere ve de hayızlı döneminin dışında temiz dönemlerinde istediği şekilde hanımıyla beraber olabilir. Ve kaddimu li enfusikum, nefisleriniz için işte hayırlar getirin. Allah'ın rızasını kazanın. Çünkü bir Müslümanın hanımıyla beraber olması, hanımıyla cinsel ihtiyacını gidermesi Allah rızasını ona kazandıracaktır. Çünkü Allah korusun şirkten sonra en büyük günah bir kimsenin nikahsız bir kadınla ya da bir kadının nikahsız bir erkekle beraber olmasıdır. Allah'a ortak koşmaktan, Allah'a yetki sınırlaması getirmekten sonra en büyük günah zinadır. Ve bunun helali ise tevhidden sonra en büyük sevaptır. Yani bir Müslüman erkek ve bir Müslüman hanım Allah'ın emrettiği şekilde, Allah'ın emrettiği yollardan Allahu Teala'nın bu kadar izin verdiği güzelliklere ulaşabilmesi gerçekten o Müslüman erkek ve Müslüman hanım için çok büyük bir sevaptır. Yani gerçekten büyük bir ibadettir ve gerçekten büyük bir sevaptır. Çünkü en büyük günaha engeldir. Hatta bundan dolayı hep ayetler de gelecek. Allahu Teala Müslümanların, hatta Müslümanların var olduğu o toplumlarda Müslüman olmayanların da mutlaka nikahlanmasını emrediyor. Nikahsız kimse kalmasını istemiyor. Vettekullah, hayatı Allah için yaşayınız, Müslümanca yaşayınız. Hanımlarınıza beraber olurken, hayız döneminde onlarla beraber olmazken, yani ilişki olarak hayız döneminin dışında yine helal yoldan onlarla birlikte olurken, Allah'ın rızasını ararken, haramdan uzaklaşırken ve Müslümanca yaşamayı hedeflerken hep Allah rızasını düşünün. Ve alemu, bilin ki enneküm mülâkû, Allah'a kavuşacaksınız. Allah'ın razı olduğu bir hayatı yaşasanız da, Allah'ın razı olmadığı bir hayatı yaşasanız da nihayet bir gün mahşerde onun huzurunda hesaba çekileceksiniz. Ve beşşiril müminin, müminlere müjdele. Evet, müminlere müjdele. Mümin dünyada Allahu Teala'nın insanlara verdiği en güzel tat erkek için kadın, kadın için erkektir. Ve bu tatlı hayatı yaşıyor mümin ve üstelik cennete gidiyor. Allahu Ekber ve Allah'tan müjde veriyor.
Sure Bakara ayet 224. Ve la tec'alullâhe urdaten li eymanikum en teberru ve tettekû ve tuslihu beynen nas. Allahu Teala bizim bir takva ve ıslahtan yana olmamızı istiyor. İnsanlar arasında barışı hakim kılacağız. Bunu istiyor. Hayatı Allah için yaşayacağız. Bunu istiyor. Ve bir, yani iyilik sahibi olacağız. Bunu istiyor. Ama insanlar bazen yemin ediyorlar. Yeminleriyle birre, takvaya ve insanlar arasındaki iyiliğe engel olmak istiyorlar. Allah da diyor ki böyle yapmayın. Yeminlerinizi kalkan yapıp iyiliğe, hayra engel olmayın. Hatta yemin etseniz bile takvalı olmayalım diye, iyilik yapmayalım diye, insanlar arasında barışı hakim kılmayalım diye yemin bile etseniz vazgeçin yeminlerinizden. Allahu Teala'ya kefaret ödeyin. Yine iyilikten yana olun der Rabbimiz Teala. Vallahu semiun alim. Allah işitendir, Allah bilendir. Her şeyden haberdar olandır, her şey işitendir. O zaman onun huzurunda yaşadığımız bir hayat, onun huzurunda yaşama bilincinde olan bir hayat gerçekten bizim için hayır getirecektir. Ve konuyla ilgili ayetler Bakara suresinde devam ediyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.